Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte harika bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar bugün e, ayıdan kaçacağız bildiğiniz.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Senin niye ten rengin bu kadar açık?
<laughs> Bilmiyorum.
Sen terledin mi?
Ya. Arkadaşlar işte arkadaşımız, bilmiyorum ben de kim. Evet, buna bak, bu geldi. Hemen şu.
Yanında çıktı mı? Sarı anahtarı sana gidiyorum.
An.
Aldın mı sarı anahtarı?
Evet, aldım.
İyi bok yedim.
Düzgün konuş.
Hemen e, bu ne? İngiliz anahtarı biri de mi? Sen var ya.
Sarı kapı nerede?
Annem yanlışım. Yahu burada.
Arkadaşlar ben
Mavi anahtarını aldım. Sarı anahtarı nereye koydum?
aldım.
Hadi bacım. Bu arada kafana ikisini mi? Ya. Siyah anahtarı aldım.
Tamam. Arkadaşlar devam ediyoruz oyunumuza.
Ama siyah anahtarı nereden buldum?
Mutlu Mesut oyunumuza devam edecek.
Turuncu anahtar bende. Elo elo turuncu anahtar bende.
Tamam. Tamam, Mutlu Mesut oyunumuza devam ediyoruz.
Sinir olmadan.
Tamam. Aa, geliyor.
Mutlu Meto. Sakin İngiliz anahtarını buldum.
Aa.
İngiliz İngiliz. Sen İngilizce biliyor musun? İngiliz.
Evet.
İngiliz anahtarı tuvaletteydi. Ama aklımı çıkarttı ayı. Sen ayı mısın?
Hayır.
Orada tuvalet nerede ya?
Ayı birisini yedi ama kimi?
Tuvalet. Hı. Hiçbir şey görmüyorum.
Allah.
Çekici buldum.
Çekiç.
Evet.
Tamam, ben yerini biliyorum.
Nerede? Asıl sen neredesin?
Onu ben de bilmiyorum.
Nasıl bir yer?
Çekiçin yerini buldum diyeyim mi demeyeyim mi?
Ya elimden bir elimden çekiç düştü.
Nerede düştü?
Ya da biri aldı.
Biri elinden alamaz Elvin.
Hayır yani. Ya da almayı unuttum. Ama yerini de unuttum şimdi.
Ben buradayım, oradan e, al, alamadım mı acaba?
Dur bakayım.
Allah. Ayı arkamda. Bir kapıyı açtı.
Evet. İkinciyim.
Üçüncü olabilirim belki. Belki belki. Ancı ancı. Amanım amanım. Belki.
Arkadaşlar Elvin saçını değiştirmiş. Biz de hemen değiştirelim.
Yani mini mi
Paranı biriktir de benim kıyafetimi al canım.
Senin kıyafetin birinci.
İkinciyim arkadaşlar. E, Elvin nasıl birinci olabiliyor?
Kapıdan açtım.
Aynen. Aynen.
Benim yetmiş param var.
Evet arkadaşlar. Elvin'in yetmiş parası var. Benim kıyık. Kıyık param var.
İlk şarjı da zaten e, biraz önce kırk kalmıştı. Şimdi ona düştü.
Neyse arka, boş verin onu. Arkadaşlar şu an e, oyunun başlamasını bekliyoruz.
Başlıyor.
Evet.
Şimdi ben
Hayır, ayıyım. Ya.
eğlence başlasın.
Arkadaşlar.
Herkes anahtarlara.
Bir de bal da yok.
Ben göreceğim canım.
Ben birisini yedim, sen kaldın sadece.
Hmm. Şimdi o çok kolay.
Evet arkadaşlar çok kolay diyor. beş saniye sonra yiyeceğim.
Arkandayım canım.
John'em ben de gelebiliyorum oralara.
<laughs>
Oraya da gelirim. Zor ama kolay.
Nereden gelirsin koçum? Eh gelirsin. Anam da geldi. Görüşürüz.
Sen bir tatlı tatlı kapını aç.
Ya kapı nerede kapı?
Kapı burada John'em.
Ama hayır. Oraya şimdi geleceksin. Bir güzel beni yiyeceksin. Ama dedim ki açtım. Merhaba canım. Üzgünüm, görüşürüz.
Arkadaşlar ya.
Şimdi ben gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum.
Speedy Gonzales gibi. Kaplumbağa gibiyim ben de.
Kaplumbağa kardeş. Nereden gideceğimi çok şaşırdım. Selam merhaba canım. <laughs>
Ya Elvin biraz yavaş.
Oyuna biri daha girdi. Tek başıma değilim.
Arkadaşlar hile ama.
Oyuna birisi girerse oyunda. He, ben bilmem. Para çıkmadı, para geldi.
Bir kişisini ne aldı?
Ne oldu? Ne olsun, beleşi alırım. Beleşi aldık, ah geldik.
Arkadaşlar bak, Speedy Gonzales gibi koşuyor. Ben burada kaplumbağa gibi koşuyorum. Kaplumbağa gibi koşmasaydım Elvin şu an ölmüştü.
Evet. Yani.
Doğru değil mi ama Elvin?
Doğru.
Çünkü bu oyunu çok iyi oynuyorum. Bir de eğilemiyorum falan. Eğilsem beni görmeye, göremeyeceği için.
Görelim yani, benim gözlerim pert gibi pert pert. Her şeyi benim gözüm görüyor. Benim gördüğüm bir oyuna daha girdi.
Sinir oluyorum artık.
Hadi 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 hadi. Hadi zil çaldı.
Yedim.
Bana
Gelen herkesi yiyorum.
olsun. Ben tek başıma daha güzel oynuyorum. Sen de öl lan aslan. Ne?
Ya bak bal filan da yok.
Orada ablam yerine dil çıkardım. Bu arada bütün anahtarı almış olabilirim.
Ya bir git. Daha bir sürü anahtar var.
Yanında seni. Siyah kapı nerede orada? Ablam seni alman gerekiyor. Aşkım para geldi. Turuncu anahtar. En iyi olan turuncu anahtar. Turuncu anahtar. Oha, oraya geliyor. Pembe anahtarı aldım. Şuradan bir güzel gideyim. Mis gibi pembe anahtarı alacağım. Beni de görmeyeceksin.
Görüyorum. Hem de çok tatlı bir pembe görüyorum.
Eh gelirsin.
Evet görüyorum.
Merhaba canım. Canım, can, canım. Artık eğilerek bir oyun, bir kişi daha oyuna girdi.
Sabır ya Rabbim.
Herkes artık benim için oyuna giriyor.
Senin için giriyor. Aynen.
Evet. Yalnız ben de giriyorum. Çünkü aynı zaman bir şey kelleş gene geldi. Benim peşimi bir bırakır mısın?
Ya arkadaşlar.
Sibili Gonzales.
Tam, tam dibime gitti.
Kırmızı anahtarı aldım.
Ya arkadaşlar.
Bir oyuna daha girdi.
Ağlayacağım.
Bir Ha!
Arkadaşlar. Sinirim çok kötü bozuldu.
Oh, ay! doksan bir param var.
Arkadaşlar ya.
Birinciyim, oyunu çok iyi oynadım. Bir kere daha bunu seçeceğim.
Sinirim bozuldu.
Bir kere daha bunu seçtim. Birinciyim.
Sinirim bozuldu valla.
Birinciyim. Birinciyim. Oh, doksan bir param var. Bunu asla geçemeyeceğim. Ne yapıyorsun? Keltoş abi.
Arkadaşlar şu an çok bir sinirim bozuldu. Arkadaşlar bu son turumuz.
Neden? En azından ayı değilsin.
Evet, beyaz anahtarı aldım.
Ben de mavi anahtarı aldım.
Ya sen ayısın değil mi?
Hayır. İstersen tabletime bak.
Yok, o kadar da değil.
Mavi kapı nerede görüyorum ama. Bulamıyorum. Neden öyle oldu?
Şuradan yeşil anahtarı bir güzel aldık.
Ben de bir mavi anahtar aldım. Kırmızı anahtar çıkıyormuş.
Ya ayı da bal varken bedavaya farklı bomboş yerlere koyuyor.
Ben e, şey ben e, turkuaz e, şey turkuaz anahtarı aldım.
Ayıdaki beyin şaka mı? Ayıdaki beyin şaka mı?
Şimdi koyu yeşil anahtarı aldım. Annem öldüm ben. Gitme gitme kardeş.
Pembe anahtarı aldım arkadaşlar.
Evet, şimdi ben de oradan gideceğim. Şimdi çok kolay oradan gitmek. İki dakikada hemen yeşil anahtarı açıyorsun. Tamam, buradan gitmiş. Sibili Gonzalez'im ben. Sibili Gonzalez. Gonzalez, Gonzalez. Mamam. Sibili Gonzalez. Ne yapıyorsun kardeş? Kardeş ne yapıyorsun?
Ayı ile çok büyük kapışmamız var.
Kardeş. Neden?
Çünkü yan yana durduk az önce.
Neden gitmiyor ya oradan?
Elvin, bedavaya turuncu anahtar aldım.
Bedavaya ben de çekici aldım. Çekiciden şey e, kırmızı anahtar çıkıyormuş. Ne derdin? Hadi.
Şaka mı?
Mor anahtar. Ne çıktı? Başka biri mi aldı?
Hiçbir şey çıkmadı.
Para geldi değil mi?
Evet.
Ya buraya bal koymuş ya. Böyle bir şey olamaz. Sadece mor kapı kaldı.
Mor kapıyı açtın mı?
Şimdi açtım ve kırmızı anahtarı aldım.
Koş koş. Birinci ol.
Bu arada ben bu oyunda çok iyi oynuyorum. Şimdi burada.
Arkadaşlar.
Kapıyı açıyorum. Açamıyorum.
Abla inanamıyorum. İnanabiliyor musun bunu?
Ya yedi.
Yo çıktı.
Hayır yedi.
İnanamıyorum.
Neyse hadi gel videoyu bitirelim.
Evet, geliyorum.
Gel.
Evet arkadaşlar videodan.
Evet arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun.